Evet, YouTube tayfa selam olsun. Draftlardan devam ediyoruz. TOTY haftasındayız hala ve umarım bu draftta oyunun en iyi kartlarıyla oynama şerefine erişeceğiz diyorum. Ay, YouTube yorumları geliyor. Kike'de selam olsun. Selam verirsiniz yorumlarda. Taktiğimizi seçelim hocam. Bu arada umarım çıtırsınızdır YouTube tayfa. Sormayı unuttuk. Abi 3'ler 5'ler iptal. 4-1-2-1-2 geniş veya 4-5-1 atak oynayacağız. 4-1-2-1-2 daha mantıklı olabilir. Neden? Çünkü MDO var. 4-5-1'de bir tane MO var sadece. Savunma işi çok sıkıntı olabilir. O yüzden 4-1-2-1-2 genişimi alıyorum, kaçıyorum abi. Kaptanımızı seçiyoruz. Hadi baba, hadi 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 hadi. Hadi TOTY istiyoruz hadi. Messi, bir sürü iyi kartım var. Putellas'ın TOTY kartı var. O yüzden Stam'ı alacağım, kaçacağım. Stam'ın bir tane üst versiyonu var sadece. Defansı alalım kaçalım, Stam'ı garanti tercih. Santrforlar hadi be, Mbappe falan. Oo, Thierry Henry bizlere eşlik edecek bu draftta. Gel baba gel. Hiç oynamadım bu arada Henry ile, ilk defa oynayacağız. Çok merak ediyordum. Ege kendi hesabında oynamıştı. VL atmıştı. Bayağı iyi diyordu. Bakalım biz de oynama şerefine layık görüldük derken yanına Puşkaş geliyor. Yanına Puşkaş geliyor. Ne oldu lan bu forvet attı? Bu ne lan dayı? Of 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 of. Cam gelsin cam. Cama da Hacı Baba gelsin. İkonlardan devam edelim. YouTube tayfa bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum destekler için. Hacı Baba gelsin şuraya. Bu ne abi, full ikon mu dizeceğiz? Evet, biraz düzeldi, tamam. Hayda! Hacı'yı aldık, oğlu geldi sol tarafa da. Allah Allah. Baba oğul. Mevzuya bak, gel. Almazsam ayıp olur yani. Sağ orta saha. Sağ orta sahamız da Griezmann oluyor. Eyvah eyvah, drafta bak lan. Drafta bak dayı. MDO buraya da Yıldırım Vieira bir anda. Tamam kardeşim. Yaya Toure attı buraya da. Dayı kadroya bak. Bu ne dayı? Rekor mu geliyor? Stoper? Stoper. Milito, bak denememiştim bu kartı. Gelsin bakalım. Van de Ven alınır burada normalde de Milito'yu denemediğim için alacağım. Gel baba. Sol bekimiz kim? Carlos'un yeni kartını atsana şöyle bir. Oo, oyunun en iyi sol bekini attı Theo Hernandez. Hem de 3 kimya. Gel baba. Sağ bek. Dumfries. Bu kart da müthiş. Şu ana kadar kurmuş olduğum en iyi kadro der miyiz peki? Bir tane sağlam bir draft daha vardı tam bu tarz. Kapışır gibi. Kaleci. Eyvah. Ağzımı açtım ya. Ortega geldi. Yedekten çekeceğiz kalecimizi de. 90 rating oldu kadro şimdiden.
Okey. Oblak mı alayım, Kobel mi alayım? Bakıyorum. İkisi de gerçi Oblak kimya yapıyor. Griezmann'da direkt net kimya. Gel. Draft bitti. Bakalım yedekten kadroya girebilecek oyuncu olacak mı? Zor gibi ama belki de olur. Hacı yerine birini alabiliriz sol orta sahada. Camdaki Hacı de çok iyi bir kart değil. McManaman gelsin. Dumfries'i kesmez ama. Evet, burası boş. Başirotto gel bakalım. Ne oluyor dayı? Ne yaptınız lan draftta? Şunun bir de totisi gelse ama. Bir de totisi gelse şunun ya. Ben almam ki Mbappe. Mbappe kesmez ki. Bu ST'leri kesmez. Gerçi kimi alacağız ki dayı? Gel. Kenarda otur abi. Yedekte otursun. Düşünsene Mbappe'yi yedekte oturuyorsun ya. Oturtuyorsun. Öyle bir kadro geldi yani. Inform Mbappe'yi. Puşkaş'tan iyidir diyor. Bak bizim hafta sonu ligini izlememiş Puşkaşlı. Endo. Gel baba. Puşkaş'ta cam yok maalesef. Olsaydı temiz olurdu. Abi Smith gelsene, ST versiyonun gelseydi be. İşte o zaman keserdim Puşkaş'ı. Gel ama. Bundan sonra yüksek reytingleri alıyorum ki reyting kaç olacak merak ettim o yüzden. Diaz geldi. Son iki pik. Hayda, burada düştük bayağı. Gabbia ve son. Cuadrado. Bu da iyi kart ha. Sağda Grizu var ama. Evet, dizelim bakalım kaç rating olacak. Merak ediyorum. Sıralayınca ratingin artma olayı çok saçma değil mi ya? Sıralıyorsun, rating artıyor. Dembele cam. Abi o kadar da değil ya. Hacı bundan iyi abi. Dembele'de kafa yok. Tamam, ben hocamı seçeyim artık. Kimya artacak mı? Yok. 31'de kaldı kimya. O zaman Vanoli Hoca gelsin. Abi bu kartlar ne ya? Kimse quit atmasın ne olur. Ben taktiklerimizi ayarlayalım. İkisi de öncü forvet, evet. İleride basalım. Oyun kurucu plus plus. Aynen öyle. Klasik 10 plus'ı da varmış. Hayda. Oyun kurucu olsun ama çift plus. Hocam iç forvetsin. Sende de vardır iç forvet. Aynen öyle. Of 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 of. Sen de derin oyun kurucusun. Defans defans bek dengeli bek. Of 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 of. Bu ne ya? Havacı var mıydı bizde birinde? Şöyle bir bakayım.
Sert kafa var. Boy kaçtı hocam? 1.83 vuramazsın ki. Stam'a mı vurduracağız? Stam'a vurduralım aynen. Kornerler. Right hand'e hedef oyuncu Stam. Yakın direk Milito. Uzak direk Henry. Distopya. Rakiplerin kadroları da çok merak ediyorum. Bana böyle attıysa millete de atmış olması lazım. Üçlü oynuyor. Bu ne le? Adam beni kadroyu görüp iç geçiriyordur şu an ya. Açtı oyunu. Right hand. Bzzt. Evet, speed boost var. Puşkaş'ı gördü. Puşkaş. Henry. Henry geçemedi. Griezmann ne yapsam diye düşünüyor. Şöyle bir baktı etrafına. Right hand'i gördü. Right hand. Maicon. Aldık mı geri? Aldık valla. Hacı ilk golü ben mi atacağım dedi, atamadı. Böyle bir kadro gelince biraz şımarasım geldi bak. Sağa sol yapıyoruz. Gol atmıyoruz. Zıt. Hızlanmaya bak. Penaltı aldı durduk yere. Nereye vuruyoruz chat? İlk sol alt geldi. Zenk. Puşkaş. Öyle bir. Zıt. Bye bye. Nasıl yakalayacaksın acaba? Düz devam ablam. Of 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 of. Neler diyorsun sen? Neler diyorsun sen? Neler diyorsun sen? Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Alalım onu. Zeng. Çok basit ya. Allah. Puşkaş sol ayak plesi terse kalıyor. Plesesi yok ki Puşkaş'ın. Saliba Haaland. Oo, oo, tamam bu da sağlam. Tamam. Tamam tamam. Bu da iyiymiş. 5 zayıf ayak mıydı peki bu? Galiba 5. Koş bakalım ya Henry. Saliba yakalar gibi ama. Yani. Düz mantık yakalamalı. Henry de 4 beceri. Şöyle bir ufak bir çalım. Zugo'yu kaydık hemen right hand'le. Daha keyifli denebilir. Henry'yi zorlama işi. Oo, Saliba'yı yok etti Titi. Hop. Bir oraya bir oraya hop.
Bir de plase vursun bakayım. Right hand diyorum ya sana. Ne lan bu? Yani öyle bir kadro ki Griezmann feci sönük kaldı kadroda. Ama pasa baksana Griezmann'in. Kazara beraber olsa herhalde gol atamayacağız. Neyse atayım bir tane hemen. Bir tane atıp rahatlama işi. Quit atmaz herhalde iki farklı değil mi? Öyle tahmin ediyorum. Atmazsın değil mi? Eyvallah, devam. Stam çok iyisin ya. Zünk. Bu. Şov var, şov şov. Tek. Puşkaş. 4 oldu. Ne oldu lan? Pause aldık çıkmadık. Yeşil atamadım hiç bu maç ya. Niye öyle oldu? GG. Final maçını bekleteyim mi? Çıkabileceğim mi finale? Oo, bu ne lan? Oha dayı, bu kadro da çok iyiymiş. Yeşil. Oy. Bugün ben de full kırmızı vuruyorum. Demek ki bağlantısal bir sıkıntı var. Olsun. Çok erken vurdu. Milito vur lan. Henry güzel gol. Güzel gol. Zıt. Speed boost da var. Koş bakalım Theo. Hoppa. Henry koş bakalım içeride. Hop. Zünk. Of. Bu. Yeri Henry. Müthiş bir gol. Savunalım orayı.
Verdik topu ama. Aman diyeyim, cevap geldi adeta. Sen misin röveşatayla gol atan dedi. R9 Thierry Henry'e dedi ki buradayım. Müthiş bir maç oluyor. Milito sektirmeyelim ama yani şunları sektiriyorsak kaleciyi oynatmasak gol yiyeceğiz. Ayıp. Son bir şans. Turan. Yok ya. Stam. İnanılmaz bir baskı geldi Yaya Toure'ye bir anda. Derin bir top. Neler oluyor? Nerelere gidiyor top? Sanırım gol yiyeceğiz. Biraz tiki taka 4-1-2-1-2 tarzı. Evet. Yine Thuram. Hadi oğlum, aldık onu. Tık. Yak. Abartı. Gol yersek sıkıntıdayız. Ve o gol geldi. 2-2. Right hand. Gidiyor gidiyor. Defans yamuldu adeta. Yak. Fırlattı attı rakibi. Müthiş top. Müthiş top. Gol geliyor. Gol geliyor. Thierry Henry. 3 oldu. Theo Hernandez noktayı koydu adeta bu goyla. Bu it geliyor. Zönk. Taktikte bu arada iyi oynayan bir oyuncuya karşı tek CDM olması o kadar sıkıntı ki. Yani rakip orta sahaya geçtiği an sıkıntıda kimle savunacaksın? San Juan FC. Defans fecicecik, bekler mekler, bu kadro ne? Dayı bu ne iğrenç bir kadro. Sen nasıl finale geldin bu kadroyla? Aa, adam ekrana ekmek bandı şu anda benim kadroyu görünce.
Zuko. Of. Puşkaş. Dümdüz gitsek gole gideceğiz. Atmamamız da bir noktada iyi oluyor. Reiten. Füzeyi yolladı kaleye. Zünk dedi, zünk. Zink. Gider gider. Oy. Oy. Oy oy oy. Thierry Henry neler diyorsun ya? Bruiser, Bruiser. Allah önünde kala kala attı bir tane. Hayırlısı. Açma önünü. Reiten'in önünü açma. Uf. Stam. Güm. Vallahi adamda sağlam bir kadro olsaydı çok çekişmeli maç olurdu. İyi oynuyor. Grizu. 4 oldu. Bzz. Klas bir gol olsun dedik ya. Bye bye. Harbi uçak gibi ha bu. Bam. Of çok klas be. Puşkaş. Zünk bir tane daha. Zugo, Zugo. Adam 7 yiyince artık quit atayım dedi gibi. Aynen. Yeter dedi yani. Cicis. Vallahi çok keyifli bir kadroydu. İnanılmaz keyif aldım. Özellikle Reiten, Henry, Puşkaş'ta zaten oynuyorduk. Çok iyiydi be. Vallahi. Cicis. Ödülümüz neymiş bakalım. Ver güzel bir şey be şu şeye özel. Nadir oyuncu artı altın. Normal verdi. Önce altın paketi. Boş olanı bir sallayalım.
Arnau Martinez. Dümenden gölge işi yok mu? Yok. 1K buradan kastık. Bundan 14K kasmam lazım şimdi. Nadir oyuncu paketi geliyor. Zing. Şöyle bir mavi yansa bir anda. İyi lan walkout. Aynen. 87 candır. Ne kadar? 8K falan. 8.5K. Güzel.